Ben Saraç Ramazan Güngör. 23.06.1984 Kütahya Merkez doğumluyum. Aslen Gediz'in Samralar köyündenim. İşim gereği, atçılığım gereği yaptığım meslek saraçlıktır. Saraçlık nedir? Önce onu bir ufak açıklayalım. Hayvanların sevk ve idarelerinde kullanılan malzemelerine, koşum malzemelerine yapan kişiye saraç, yapılan yere ise saraçhane denilir. Bulunduğumuz yer bir saraçhane. Ben mesleğim gereği de Saraç Ramazan. Genelde Saraç diye hitap ederler. Ramazan diye çok az tanınırım. Bu işi yaklaşık 4 senedir yapmaktayız. Daha öncesinde değişik mesleklerde, değişik sektörlerde, hayvancılıkta ve benzeri işlerde, otogalericilik gibi işler yaptık. En sonunda 3 yıl önce bu işle karşılaştık. Hazır alıp satmaya başladık. Daha sonra kendimiz geliştirerek imalata başladık. Bu 3 yıl içerisinde Hakkari'den Edirne'ye kadar, Samsun'dan Antalya'ya kadar bir dostluklarımız vardı. <clears throat> Akabinde bu ticarete döndü. Bu işlere başladık. İşimiz güzel. Ben size şöyle diyeyim, atlardan bahsedeyim biraz. Öncelikle at murattır. At hakkında birçok hadisi şerif vardır. Onlardan birkaç tanesinden söz edeyim. Cennetin rüzgarı atın iki kulağının arasından eser derler. Ve hadisi şerifler vardır. Bunlardan bir tanesi de şöyledir. Ata verilen her rızk fitre ve zekat olarak geçmektedir.
Bahçelerde meyvelik, bu ne kadar sevdalık, bu ne kadar sevdalık. Aman eme civan eme gel yanıma, güzel kiri sarayım yoluna.
Akabinde biz Kütahyalıyız ve Türkiye'nin nadide atçılarından bir bölgedeyiz. İşte yarışçılıkta olsun, at beslemede olsun Türkiye'nin önde gelen illerinden bir tanesindeyiz. Şöyle diyeyim, Türkiye'de 4 ya da 5 tane olan hipodromlardan, rahvan at hipodromlarından bir tanesi bizim memleketimizdedir. Zamanında büyüklerimiz burayı kurmayı başarmıştır, geliştirmiştir. Türkiye'nin en güzel atları, en başarılı atları bizim memleketimizdedir. Bizim memleketimizden hep başarılı atlar çıkar.
Dane dane, aman eme civan eme gel yanıma, güzel kiri sarayım yoluna. Aman eme civan eme gel yanıma, güzel Sarayım yolunda.
Atlar benim aynı zamanda Kütahya'nın bir mesire alanı olan Rekreatör Park'ta küçük de bir at çiftliğim var. İşte burada at bindiriyoruz. Bu arada da özel çocuklarımız, engelli çocuklarımız bizim çocuklarımızdır. Tamamında ücretsiz eğitim, biniş, <clears throat> eğitim ve biniş tamamı ücretsizdir. Tüm ailelerimizi her daim kendi evlerinin malıymış gibi atlarımız gelip kullanmalarını da bekliyoruz. Özel çocuklar bizim çocuklarımızdır. Bunu altını çize çize söylemek istiyorum. Bu çocukların bindirdiğimizdeki mutluluğunu keşke kameraların önünde çekebilseydik. O anı bir yaşasaydınız ki siz de bizlere atlar hediye ederdiniz. Ki bundan yaklaşık bir yıl önce Güler Sabancı çiftliğimize bir at hediye etti. Kendilerine de buradan tekrar teşekkürlerimizi sunuyorum. Biz atların malzemelerini üretiyoruz. Türkiye genelinde ticaretini yapıyoruz bu işlerin. Şu an memleketimizde Kütahya'da tek üretici olarak tek ben varım. Bir de yaklaşık 90 yaşlarında bir saraç amcamız var. O da şu an yaşı itibariyle al sat yapıyor ve tamirlerini yapıyor. Akabinde herkesin atla tanışması gerekiyor. Eskiden atlar çiftçilerin ve fakir ailelerin ulaşım aracıydı. Eskiden fakir insanların baktığı bir canlıydı. Ama işte dünya değişiyor. Şu an zenginin hobi oyuncağı diyelim. Artık fakirlerin arabası var, zenginlerin atı var. Harika bir hayvandır. Muhakkak ki tanışılması gereken bir canlıdır. Ben herkese buradan tavsiye ediyorum. Zaten günümüzdeki işte filmler gereğiyle işte Diriliş Ertuğrul, Kuruluş Osman, Uyanış Büyük Selçuklu gibi filmlerin sayesinde atlar biraz daha tanınmaya başladı ülkemizde. Birçok ilimizde at çiftliklerimiz var. Ücretli, ücretsiz. İşte bu konuda TJK'nın birçok çalışması var. Hatta TJK'nın seyyah dedikleri bir projeleri var. Her ile giderek her çocuğa at bindirmeye, her bireye at bindirmeye çalışıyorlar. TJK bizim büyük bir kulübümüz. İnşallah rahvan atların bağlı olduğu Geleneksel Spor Dalları Federasyonu dediğimiz bir federasyona bağlıyız biz rahvan atçılar olarak. İnşallah TJK da bizi bünyesine alacak çalışmalarını yapıyor.
Bunun akabinde bizim yaklaşık Geleneksel Spor Dalları Federasyonu'nun 25 tane ve belediye ve mahalli yarışlar olmak suretiyle de toplamda yılda 50, 55, 45, 55 arasında yarışlar olur. Bu yarışlarda gideriz ve bizde şöyle bir şey vardır. Mesela yarış kazanıldığında birinci kim oldu denilmez. Bayrağı kim aldı denilir. Biz sadece bayrağa koşarız. Bizim yaptığımız bu rahvan atçılıkta maddiyat kısmı sıfırdır. Yani at sahibi hiçbir şekilde para kazanmaz. Masrafları vardır. At yarışı kazanır. Kazanıldığında orada bir ödül var. Ancak bu ödülü binen jokey alır. Ve at sahibi sadece kupasını ve bayrağını alır. İşte derece yaptıysa kupasını alır. Aslında maddi bir geliri olmayan bir iştir. Ve bir noktada da masraflı bir iştir. Ancak herkesin bakabileceği bir iştir. Mesela biz az önce arkadaşlarla bir hesaplama yaptık. 55 bin liraya da bir at bakılabiliyor aylık bazda. Aylık 700 liraya da bir at bakılabiliyor. Aynı zamanda bizim burada bir hipodromumuz var. Geleneksel Atasporları kompleksi denilen bir kompleksimiz var. İşte buranın yakında şu an kullanımda değil. Kullanımda değil derken şu an kulüpten el değiştirmesi bekleniyor. Tekrar belediyemiz Kütahya Belediyesi'ne ait bir spor kompleksidir. İşte önümüzdeki günlerde buranın ihaleye çıkacak ve bir spor kulübü alacak. İnşallah benim de bünyesinde olduğum Germiyan Atlı Spor Kulübü buraya alacak. Ve biz buraya aldığımızda şöyle bir projemiz var. İşte buranın ihale bedeliyle kaç paraya kiralarsak bu parada kiraya vermek, maddi bir gelir beklemeden at beslemek isteyen herkese at besleme imkanını sunmak. Bunun tabii dezavantajları da olacak, avantajları da olacak. Ama biz atçılığı geliştirmek ve araştırmak yönünde ilerlemeye çalışıyoruz. İlerliyoruz da Allah'ın izniyle. Bunun yanı sıra dediğimiz gibi atın, şimdi biraz da mesleğimizden bahsedelim. Atın ayağına takılan tozluktan kuyruğuna takılan kuskuna kadar tamamında imalatımız var. İşte bir kısmını da görmüş bulunduğunuz ürünlerin tamamını biz kendimiz, imalatını kendimiz yapıyoruz. Ülke genelinde de bunların ticaretini yapıyoruz. Dediğim gibi Kütahya atçılıkta ünlü bir şehirdir. Güzel bir şehirdir.
Tavga berdim, tav kesmege, tağlı menim bilakim. Tavga berdim, tav Kesmege kaldı benim yüreğim. Oynamasam, gülmesem yanar benim yüreğim.
Bu ürünümüz kışlık bir ahır çulumuzdur atlarımız için. Evde aynı yatağımız, yorganımız, battaniyemiz bizim olduğu gibi atların da bir takım ürünleri var. Bunun içinde keçi kılı dediğimiz bir kılımız var. Kıl ürünümüz var. Onun arasında kumaşla şeyin arasında bir battaniye var. Üstünde su tutmaz bir kumaşımız var. Bu atlarımızda kullandığımız bir kışlık ürünümüzdür. Şöyle göstereyim. Bu ürünümüz mesela bunu kime diktik? Antalya'dan Nalbant Davut abiye diktik. Yaklaşık 40 tane onun bir çiftliği var. At bindiriyor. Ticaretini yapıyor aynı zamanda da. Onun çiftliğine 40 tane diktiğimiz bir üründür. Atlarda mesela en narin yerleri <clears throat> cidako dediğimiz, yani saçlarının bittiği ve sırtının başladığı bölgedir. En narin oralardır. Oralar çok çabuk yara olurlar. Onun için mesela buralarda peluş kullanılır gibi anlatayım. Atlar narin hayvanlardır. Atlar bu arada duygusal hayvanlardır. Hisli hayvanlardır. Ve şöyle bir şey vardır. Hislerini belli etmeyen tek canlıdır. Yani ne zaman atın ne yapacağını sahibi haricinde hiç kimse bilemez. Duygusal hayvanlardır. Böyle bağırdığında, kızdığında küser, kırılır. Sahibi atın yanına 3-5 gün kendisi gitmesin, gözlerinden yaş aktığını görürsünüz, fark edersiniz. Aynı zamanda mesela doğada size bir diyelim ki köpek saldırdığında atınız direkt o köpeğe saldırır. Sizi koruma içgüdüleri vardır. Sizi kendinden gibi görür ve iletişim kurulabilen canlılardır. Mesela adını söylediğinde aynı bir köpeğin ismini çağırdığınızda nasıl geliyor? Atınızla iletişiminizi kurabilirseniz atınıza da ismini söylediğinizde yanınıza gelir. Hatta benim bir tane videom var. Onu da arada atılabilir. Mesela atım padokta oynarken ona bağırıyorum, Doruk diyorum. O da bana kişneyerek cevap vererek yanıma geliyor. Yani atlar böyle iletişim kurulabilen canlılardır. Rahvan ayrı bir attır. Şimdi atlarda dört nal dediğimiz atlar var. Bir de rahvan dediğimiz atlar var. İşte dört nal atları İngiliz ve Arap atlarından oluşuyor. Tabii çok at ırkı var bu arada. Yürüyüş stili olarak bahsediyorum. İşte yürüyüş stili olarak rahvan var. Dört nal var. Ve rahvan ve dört nal arasında tırıs dediğimiz bir yürüyüş var. Ben öncelikle şunu atladım. Rahvanın ne olduğunu da kısaca buradan bahsedeyim. Yansal ayaklarla, yani sağ ön ayakla sağ arka ayağı aynı anda atan hayvana rahvan denilir.
Ve atalarımız bu at için şöyle demiştir. İnsanın aptal derken bu arada boksörlerimiz bizim canı gönülden sporcularımızdır. Ama söz bu şekilde olduğu için teneffüs et diyorum. İnsanın aptalı boksör, atın aptalı rahvan olur. İkisi de zanaatkardır. Ki herkes boksör de olamaz. Her at rahvan da yapamaz. Rahvan zaten kanda yoksa rahvan öğretilemez. Rahvan kanda gelen bir yürüyüş stilidir. Ve bir Türk atıdır. Yani nasıl Türk atıdır? İşte Asya'dan Anadolu'ya gelen Türklerin ben o konuda da şöyle bir şey vereyim. Malazgirt Savaşı'nda Alparslan, ceddim atam olan Alparslan Malazgirt Savaşı'nın kararını aldığında karşıda savaştıkları birlikle aynı mesafede çıkıyorlar. Aynı mesafeden geliyorlar ve Malazgirt'te buluştuklarında bizim atlarımız rahvan olduğu için askerlerimizde en ufak bir yorgunluk göstergesi yokken karşı tarafın askeri savaş yapamayacak şekilde yorgundular. Ve ismini şu an hatırlayamayacağım ama karşı tarafın hükümdarı eğer bu atlar bende olsaydı bırakın Anadolu'yu almayı ben dünyayı fethederdim diye de bir sözü vardır. Rahvan atların bindiğinizde devam, yani böyle ata binersiniz üstünde kahve iç derler. Yani binicisini o denli yormaz. Harika hayvanlardır. Yani dört nalda oturamazsınız. Belli bir sürate çıktığınızda, örnek veriyorum, saatte 30 kilometre hızla giderken bir dört nal atının eğerine oturamazsınız. Zaten oturursanız da düşersiniz. Ama rahvan atlarda işte bizim günümüzde şu an 40'ları 45'leri yapan atlar var. Her ne kadar benim atım 55 yapıyor diyen arkadaşlarımız olsa da 45'leri yapan atlar var. 45'le giderken eğerin üstünde oturulabiliyor. Yani bu kadar rahat canlılardır. İşte atlarımızın birçok ürünü vardır. Mesela atlarımızın sürekli üstünde duran dam yuları dediğimiz yularları vardır. İşte sabit ürünlerdir bunlar. Bu atımızın sürekli üstünde değilken üstünde duran bir malzemesidir. Yani binici ekipmanları takılmadan önce damdaki sevk ve idaresini sağlayan ürünümüzdür. Bunun ismi yulardır. Yani birçok ürünü var atların. Mesela önemli ürünlerden bir tanesi budur. Diğer önemli ürün hayvanı sevk ve idare etmek için. Yani bu bir başlık dizgin dediğimiz üründür. Hatta ben şuradan bir tane şöyle size kısaca dizgine ufaktan dilim döndüğünce anlatayım. Şimdi bu bir dizgindir. Yani atın ağzında takılı olan gemin bağlı olduğu ve insanın tuttuğu şekilde tuttuğu bir malzemedir. Bu nedir? Bu atın fren sistemidir. Aynı zamanda atın direksiyonudur. Aynı zamanda atın gazıdır. Yani atı tamamen idare ettiğimiz malzememiz dizgindir. O dizgin şöyle bir başlığa takılı. Bunlar bizim %100 yerli ürünlerimiz. Yani imalatı da bize ait. İşte kolonunun imalatı da, ham maddeden imalatı da bize ait. İşte derisinin imalatı da bize ait. Deride de biz dünya klasmanında sayılı ülkelerden bir tanesiyiz. Mesela işte en ünlü deri ürünleri insanda da olsun ve başka canlılarda da olsun en iyileri İtalyan denilir mesela. İtalyanların bile deriyi, ham deriyi aldıkları yer Türkiye'nin Bolu ilinin Gerede ilçesidir. Bizim ülkemizde biz birçok şeyi başardık. Birçok şeyi başarmaya devam ediyoruz. Mesela bir İtalyan, bizim yerli bir kemerimiz, işte biz burada kemer imalatı da yapıyoruz. 35 TL iken İtalya'dan gelen bir kemer yaklaşık 3000 liraya satılıyor. Ama şöyle bir şey var. Aslında deriyi de biz imal ediyoruz. Sadece İtalya'ya gidiyor. 3 tane parça takılıyor. İşte bir tane toka takılıyor. Bir tane aparat takılıyor. Bir tane köprü takılıyor. Malzeme geri geliyor. 3000 lira. <laughs> Bizim burada kendi yaptığımız aynı deriden ürün 35 lira. Aslında malzemeler aynı ama işte bir yabancı marka düşkünlüğümüz mü diyeyim artık? Yabancı markaya hevesimiz mi diyeyim? Aslında yerli ürünümüz hem ondan daha kaliteli. Kalite olarak daha kaliteli derken işçilik olarak kaliteli. Zaten deriyi aynı fabrika üretiyor. Aynı tabakhane üretiyor. İşçilik olarak da biz daha iyi ürettiğimiz halde, daha iyi malzemeler kullandığımız halde bizim ürünlerimiz para yapmazken işte bir yabancı düşkünlüğümüz mü diyeyim artık, nasıl diyeyim, nasıl teneffüs edeyim bilemiyorum ama işte mesela şöyle diyeyim. Bu bizim yaptığımız yerli bir çul. İşte bu çulun içinde ne var dedik? Şurada keçi kılı var dedik. Bunu üreten fabrika bizim kendi fabrikamız. Aydın ve Uşak bölgesinde üretiliyor. İşte burada gabardin bir kumaş. İşte bu kumaş Denizli'de üretiliyor. Arada bir battaniye var. Mesela bu battaniye Türkiye'de Uşak'ta üretiliyor. Turan Paksoy diye bir arkadaşımız üretiyor. Kıl Çulu İbrahim diye bir arkadaşımız üretiyor. İşte kumaşı Murat diye bir arkadaşımız üretiyor. Biz bunu topluyoruz. Örnek veriyorum, 3 TL'ye satamazken Aynı ürünler yurt dışına gidiyor. <laughs> Aynı şekilde toplanıp geliyor ve fiyatı en az bizim 4 kat üstümüzde oluyor. Ama ürün satılıyor. Bu ürünü satarken ya bu yerli deniliyor. Yani bunu da çok anlamış değilim. Anlam vermiş de değilim. Bu şekilde şeylerle de karşılaşıyoruz. Öncelikle herkese diyeyim, yerli malı yurdun malı. Bunu yani üstüne basa basa, tek bu konuda değil yani birçok konuda demişler ya, bir şey olmaz de sonra otur Türklerin yaptığını izle. Yani biz her şeyi yapabilen kabiliyetli insanlarız. Birçok şeyi, birçok şey değil, dünya üzerindeki olan her şeyi başarabilen insanlarız. Sadece imkanlarımız kısıtlı. İmkanlarımız kısıtlı derken işte bunlar da artık yavaş yavaş açılıyor. Güzel günler bizi bekliyor Allah'ın izniyle. Daha güçlü bir Türkiye 2023 hedeflerinde. İnşallah zaten Türkler bugüne kadar hep hür ve özgürdü. Bundan sonra da her daim hür ve özgür kalacak. At Türk'ün kanadıdır. Bunu belirtelim. Atları Türkler ehlileştirmiştir ve Türklerin at dünyaya bir hediyesidir diye de sözlerime son vereyim.
Diken tersen gidesin gene.